Entansif, diğer adıyla intensif, modern tarım yönteminin uygulandığı ülkelerde tarımsal verimlilik de yüksek olur. Buna göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinde tarım arazilerinde birim alandan elde edilen ürün miktarı daha yüksektir? Bu ülkeler içerisinde en gelişmiş olanı Fransa'dır ve Fransa'da baktığımızda elde edilen ürün miktarı intensif yani modern tarım yöntemleri uygulandığı için daha fazla olmaktadır. Diğerleri ise az gelişmiş, gelişmekte olan ülkeler olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yeryüzünde tarımsal faaliyetler için yukarıdaki ifadelerden hangileri söylenemez? Yeryüzünde ticari tarım faaliyetleri daha yaygındır denmiş. Yanlış ki birçok gelişmemiş ülke olduğu için ticari tarım gelişmemiş, ticari tarım daha çok gelişmiş ülkelerde karşımıza çıkıyor. O yüzden bu yanlış. En yaygın üretim şeklidir ki tarımsal faaliyetler baktığımızda geçmişten günümüze en yaygın faaliyet şeklinde dikkate alınmaktadır. Tarımsal nüfus tek bir çatı altında incelenir ki tek bir çatı altında incelenmez. Çünkü bunun yanında hayvancılık, ormancılık gibi durumlarda bunun içerisinde dikkate alınır. Enleme ve yüzey şekillerine göre farklılık gösterir. Bu da doğru bir ifadedir. Ki burada söylenemez dediği için biz bir ile üçü doğru cevap olarak aldık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki tarım ürünlerinden hangileri Somali'de yetişme ortamı bulur? Özellik olarak baktığımızda şeker kamışı ve mısır gibi ürünlerin bu alanda yetişebileceğini söylüyoruz. Sıcak kuşakta yer alan bu ülkede ki fındık her mevsim yağış istiyor ki burada baktığımızda bu ürünün yetişme durumu söz konusu değil. İncir özellikle Akdeniz kıyılarında yetişme imkanı buluyor. O yüzden bir ve üç yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi İtalya'da entansif yani gelişmiş tarım yöntemlerinin kullanıldığına kanıt olarak gösterilemez? Orman vasfını yitirmiş alanların tarım arazisine dönüştürülmesi ki ormanlık alanlar ne olursa olsun tarım alanına dönüştürülmemeli. Bu hatalı bir arazi kullanımıdır ve İtalya'da bunun gerçekleşmesi söz konusu değildir. Sulama sorununu çözmek için yağmurlama sulama sistemlerinin yaygınlaştırılması, birim alandan alınan ürün miktarının gittikçe artması, çiftçilerin modern tarım yöntemleri konusunda aralıklarla eğitimden geçirilmesi, tarımsal faaliyetlerde iklime bağımlılığın azaltılması ki bunun için de sulama, onun dışında gübreleme, ilaçlama gibi birçok yöntem kullanılıyor. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkı oldu. A şıkkı yanlış arazi kullanımı. Bu tür ülkelerde bunun olma durumu oldukça seyrektir. O yüzden bunu doğru cevap olarak aldık. Yukarıdakilerden hangileri modern bir tarım ülkesi olan Hollanda'nın dış satış ürünleri arasında yer almaz?
Lale soğanları ve çiçek ki dünyada özellikle önemli bir ülkedir. Çiçekçilikte ve çiçek satışında Avrupa'da zaten bir numara diyebiliriz. Pamuk, buğday ki burada ılıman okyanusal iklim görüldüğü için yazlar kurak geçmiyor. Her mevsim yağışlı. O yüzden bu tür ürünlerin burada yetişmesi zaten söz konusu değil. Peynir, tereyağı gibi ürünler ki hayvancılıkla gelişmiş, Avrupa'da yine öne çıkan bir ülke. Sera ürünleri de yine burada gelişmiş tarım yöntemleriyle yapılıyor. O yüzden burada yalnız iki A şıkkını dikkate alabiliriz. Fransa ve Somali'deki tarımsal faaliyetler karşılaştırıldığında aşağıda verilen bilgilerden hangisi söylenemez? Fransa'da tarımda çalışan nüfus e, Somali'ye göre daha azdır. Fransa'da tarım geleneksel yöntemlerle değil, gelişmiş modern tarım yöntemleriyle yapılmaktadır. Somali'de tarım modernize edilmeye çalışılmaktadır. Çünkü gelişmemiş tarım yöntemleri hala geçerli. Fransa ticari tarım yapar. Yani oldukça önemli ürünler üretip bunları tabii daha çok sanayi ürünleri bunları pazarlar. Somali verimli tarım arazilerine sahiptir ama orada gelişmemiş yöntemler uygulandığı için bu verim alınamıyor. Ki burada da Fransa'da daha çok gelişmiş, intansif ya da entansif tarım yöntemleri uygulandığı için geleneksel olan ekstansif tarım yöntemi uygulanmıyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Fransa, Avrupa'da iklimsel çeşitliliğin fazla olduğu ülkelerden biridir. Batısında ılıman okyanusal, iç kesimlerinde karasal, güney kesimlerinde ise Akdeniz iklimi görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Fransa'nın güneyinde yetiştirilen ve ülke ekonomisine daha fazla katkısı olan bir tarım ürünü olarak dikkate alınabilir? Ki özellikle güneyinde Akdeniz ikliminin görüldüğünü söylemiş. Akdeniz ikliminin karakteristik olarak tarım ürünü zeytin ki o alanlarda zeytin varsa Akdeniz ikliminin görüldüğüne kanıt oluşturuyor. İç kısımlara doğru çavdar, şeker pancarı öne çıkabilir. Arpa, mercimek çıkabilir. Çünkü ılıman okyanusal yaz kuraklığı olan alanlarda özellikle yetişen ürünler tarafından yetişmeyen bir iklim. O yüzden zeytini burada aldık. Çünkü Akdeniz iklimi bağlıydı. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yandaki grafikte çalışan nüfusun İsviçre'de istihdam yapısı verilmiştir. Grafikten yararlanılarak İsviçre hakkında aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Tarım sektöründe çalışanların oranının sanayide çalışanların oranından az olduğuna. Ki bakıyoruz tarım en az zaten oranı oluşturuyor bu üçü içerisinde, doğru bir ifade. Çalışan nüfusun sektörlere dağılımının dengeli olmadığına. Ki baktığımızda dengesiz bir durum var çünkü hepsinin hemen hemen yakın değerlerde sahip olması gerekiyor dengeli olması için. Tarım ve sanayi sektöründe çalışanların oranının hizmette çalışanların oranından az olduğuna ki yirmi üç, üç yani yirmi altı yirmi yedi civarı bundan daha az. İhracatında tarım ürünlerinin payının yüksek olduğuna ki böyle bir duruma ben buradan ulaşamam. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. İhracatında tarım ürünleri değil sanayi ürünleri daha önde olacaktır. Sektörler arasında çalışanlar oranının en az olduğu tarım. Orada da yine gördük yüzde üç nokta dört gibi bir oran vardı. Buna bağlı olarak D şıkkına ulaşamadık.
Aşağıdakilerden hangisi Hollanda ekonomisinde tarım ve hayvancılığın payının fazla olduğunu kanıtlar? Şimdi burada baktığımızda Hollanda ekonomisinde tarım ve hayvancılığın payının fazla olduğuna kanıt olarak biz ekonomik anlamda tarım ve hayvancılığın etkilerini görmeliyiz. Örneğin ülke geliri içerisinde tarım ürünleri ve hayvancılık faaliyetlerinin payının fazla olması ekonomide katkısını göstermekte tarım ve hayvancılığın ve öne çıktı, çıkmaktadır. Bu da kanıt oluşturur. Şimdi bunun dışındakilere bakalım. Tarımsal nüfus yoğunluğunun az olması ki tarımsal nüfus yoğunluğu az diye orada hayvancılık ve tarım öne çıkmaz. Ülkenin lale, peynir, tereyağı ve benzeri ürünlerde dünyada ün yapması. E şimdi bakıyoruz dünyada özellikle e, pirinç olsun, çay olsun, bunun dışında birçok tarım ürünü olsun. Çin önde ama dışarıya satış yapamıyor çünkü iç tüketim fazla. Yani ün yapması orada sattığı anlamına gelmez. Bunun dışında yüzey şekillerinin sade olması, iklim çeşitliliğinin fazla olması orada ürün çeşitliliğini kanıtlayabilir. Ekonomideki tarım ve hayvancılığın payını kanıtlamaz. Tarımda çalışan nüfusun diğer sektörlerden fazla olması ki tarımda çalışanların özellik olarak fazla olması tarımsal üretimin fazla olacağı anlamına gelmez. O yüzden burada özellik olarak ekonomideki tarım ve hayvancılığın payını biz dış satımında ya da ülke gelirinde tarım ürünleri ve hayvancılığın özellikle fazla olması, payının fazla olmasını dikkate aldık. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Ilıman okyanusal iklimi yaşar. Sera ürünleri üretiminde dünya birincisidir. Denizden toprak kazanma yoluna gitmişlerdir. Ki burada baktığımızda ılıman okyanusal iklim dediği için biz Hindistan, Japonya gibi ülkeleri eleyebiliriz. Bunun yanında denizden toprak kazanma kısmında İngiltere burada ön planda olan bir ülke değildir. Bunun yanında da yine Hollanda, polder dediğimiz özellikle deniz doldurularak kazanılmış tarım alanlarıyla dünyaca ünlü bir ülkedir. Ve sera ürünleri üretiminde dünya birincisidir. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Somali'de gibi özelliklerden hangilerinin Fransa'ya göre daha fazla olduğu söylenebilir? Somali gelişmemiş ekstansif tarım yöntemleriyle öne çıkmıştır. Nadasa bırakılan tarım alanları oranı Fransa'ya göre daha fazla çünkü Fransa'da gelişmiş tarım yöntemleri uygulanmaktadır. Doğadaki şartların tarımsal, üzerin, tarımsal üretim üzerindeki etkisi Somali'de daha fazla çünkü gelişmemiş tarım yönteminde iklime bağımlılık fazladır. Tarım alanında makine kullanımı Fransa'da daha fazla, Somali'de daha az. Tarımdan elde edilen gelir tabii ki Fransa'da fazla, Somali'de daha azdır. Ki Fransa'ya göre daha fazla olduğu özellikler bir ve iki, yani A şıkkını burada doğru cevap olarak dikkate aldık. Aşağıdaki tabloda Fransa ve Somali ile ilgili iki bin on beş yılına ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre bahsedilen ülkelerde tarım ve ekonomi ilişkisine dair aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Somali'nin ekonomisinin büyük bir oranda tarım ve hayvancılığa dayandığı ki baktığımızda tarımda çalışan nüfus oldukça fazla, tarımdan elde edilen gelir tarımın özellikle gayri safi e, hasıla içerisindeki payı oldukça yüksek. Bu da bunu kanıtlıyor.
Entansif yani gelişmiş tarım yöntemlerinin uygulandığı Fransa'da tarımsal üretimde e, doğadaki şartların etkisi azdır. Şimdi bakıyoruz, tarımdan elde edilen gelir ki e, Somali'ye göre oldukça fazla. E, tarımda çalışanların oranı daha az. Demek ki makineleşme gibi birçok gelişmiş tarım yöntemini uyguluyorlar ve bu tarımın uygulandığı alanlarda iklime bağımlılık daha azdır. Somali'de tarımsal faaliyetler ekstansif yöntemlerle yapılmaktadır. Ki baktığınızda daha fazla kişi çalışıyor ama elde edilen gelir oldukça düşük. O yüzden bunu kanıtlayan, yani gelişmemiş tarım yöntemi kanıtlayan özellikleri görebiliriz. Somali'den Somali'de tarımdan elde edilen gelirin düşük olmasının sebebi tarımda çalışan nüfusun az olmasıdır deniyor. E, tarımda çalışan nüfus oranı yüzde altmış beş. Yani burada özellikle az olmasında gelişmemiş tarım yöntemlerinin uygulanması gelmektedir. Fransa'nın ekonomisinin büyük bir oranda hizmetler ve sanayi sektörü ki tarımda çalışanların oranı iki nokta yedi ise geriye kalan yüzde doksan sekizlik ya da doksan yedilik oranda diğer e, hizmetler ve sanayi sektörüne kalacaktır. Bu da doğru. O zaman D şıkkına e, söylenemez dediğimiz için doğru cevap olarak dikkate almamız gerekiyor.